Hadi bakalım. Çınar kefirinin hepsini bitirecek.
Anne gözlerini kapat.
Tamam, gözlerimi kapattım.
Hayır, elini kapat.
Peki, kapatıyorum. Çınar kefirinin hepsini içiyor mu bakalım? Ben gözlerimi kapattım. Evet, Çınar kefirin ama yavaş iç, tamam mı Çınar? Çok hızlı içmek zorunda değilsin.
Anne.
Gözlerim kapalı efendim.
Karnım ağrıyor çünkü.
Evet, kefir çok faydalı çünkü. Yavaş yavaş iç. Evet, Çınar 3,5 yaşında ve kefir içiyor sevgili arkadaşlar. Kefir içmeyi sevmeyen çocuklara Çınar örnek olsun. Çünkü Çınar kefire ne yapıyor Çınar? Sen kefire ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kefire?
Anne bak, az kaldı.
Evet. Bayılıyorum demeyi unuttun.
Bayılıyordum.
Evet. Hadi bakalım. Kefir hakkında bir şeyler söylemek ister misin? Kefir sevmeyen çocuklar için ne söylemek istersin?
Bitti.
Aferin oğluma. Kefir içmeyen çocuklar için ne söylemek istersin?
Şeker vermem, çikolata vermem, çitos vermem.
Kefir içmezlerse mi?
Hı?
Kefir nasıl bir şey?
Güzel bir şey.
Lezzetli mi?
Hı hı.
Seviyor musun sen kefiri?